Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusu şöyle banyodaki, tuvaletteki böyle fayanslarda oluşan su lekeleri var ya, onların temizliğini yapacağım. Ama yapmadan önce size şunu göstermek istiyorum. Daha öncesinde yapmış olduğum, bakın, kabartma tozu ile parlatıcı karışımı vardı hatırlıyorsanız. Şimdi ondan az bir şey kaldı ve hemen bakın şöyle kapağını açtım. Üzerine biraz da mavi güç ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim, bakın. Bir çay bardağı kadar yeterlidir. Bakın. Başka herhangi bir şey eklemiyorum. Hani su falan da eklemiyorum kesinlikle. Sadece parlatıcı, kabartma tozu veyahut da karbonat ve bir çay bardağı kadar da mavi güç arkadaşlar. Şimdi temizliğimize geçelim. Evet, şimdi geldim. Bakın şimdi size şuraları göstereceğim arkadaşlar. Bakın ne kadar su lekesi olduğunu görün istiyorum. Şöyle de göstereyim. Ya bir de siyah olduğu için <clears throat> daha fazla su lekesi belli oluyor. Hemen ne yapıyorum? Bakın şu karışımı döküyorum ve <clears throat> silmeye başlıyorum. Şimdi sildiğim tarafla silmediğim tarafın arasındaki farkı da göstereceğim arkadaşlar size. Bakın nasıl parladı, gördünüz mü? Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın burada fayans atması var arkadaşlar. Karıştırılmasın. Kırık kırılmış yani orası. Ama görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl oldu yani. Bakın. Buna ben durulama yapacağım. Duruladıktan sonra da bir kurulama yaparım. Tamamdır. Yoksa iz kalır arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olayım.
Bakın şuralarda da çok yoğun bir şekilde var. Şuradan biraz daha dökelim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü şuralardaki lekeleri? Gayet lekeli görünüyor. Hemen evet. Hemen tekrar bir parlatıcı döktüm. Evet, tamamdır. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Şurada az bir yer kalmış. Hemen orayı da alalım. Ben şimdi şöyle bakın. Şöyle suyu açıyorum. Bakın bu şekilde durulamayı yapıyorum. Durulamayı yaptıktan sonra bir de kurulama yapacağım ve sizlere de son halini göstereceğim. Evet, ben durulamayı yaptım. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi hani su lekesi duruyor. Yani hani ıslanmış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Eğer kurulama yapmazsam ne olacak? O temizlediğim yerler tekrar su lekesi olacak. Onu da buradan size belirtmiş olayım. Hemen şöyle kurulamamızı da yapalım. Bakın buralarda da. Bu böyle kalırsa işte arkadaşlar su lekesi olur. Ne yapıyoruz? Bunları kuruluyoruz.
Hemen şu kısımları da bir kurulayım ki sizlere sonucu göstereyim. Evet. Tamamdır. Ve sonuç arkadaşlar bakın pırıl pırıl oldu gerçekten. Hani nasıl söyleyeyim? Ayna gibi oldu. Yani <laughs> o derece, hiç abartmıyorum. Ayna gibi oldu. Karşıdan beni izleyebilirsiniz yani o derece. Evet, şimdi iş bitmiştir. Hani sadece tuvalet temizliği deyip de arkadaşlar şu fayanstı, şu taştı falan değil. Tuvalet temizliği derken arkadaşlar bakın şöylece şu fayansları da mutlaka temizlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi şu karışımı da tekrar söyleyeyim arkadaşlar size. Bir paket kabartma tozu var. Bir çay bardağı kadar mavi güç var. Yarım çay bardağı kadar da parlatıcı var arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Bu şekilde de fayansları pırıl pırıl yapabilirsiniz. Evet, ben de artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.